Show Tv'de yayınlanacak Deha dizisinden yeni ve güncel bilgilerle karşınızdayız. Okuma provası yapılıp set başı yapılan dizinin kadın başrolü olarak bildirdiğimiz Devrim Özkan Esme karakteriyle karşımızda olacaktı. Ancak gelen son bilgilere göre Esme rolünün sahibi Ahsen Eroğlu oldu. Ancak güzel oyuncu Devrim Özkan ilerleyen bölümlerde başka bir rol ile diziye dahil olacak deniliyordu. Senaryo oluştukça ortaya çıkan olay örgüsünde bu yeni karakterin diziye daha çok ağırlık vereceğini varsayıyorduk. Ancak gelen bilgilere göre Devrim Özkan diziden tamamen ayrılmış bulunmakta. Ayrıca diziden gelen diğer birkaç haber daha var. Aras Bulut İynemli'nin Show TV'de daha önce yayınlanan iki dizisi olan İçerde ve Çukur dizilerinin pazartesi akşamları yayınlanmış olması bu dizinin de pazartesi akşamı yayınlanacağının sinyalini veriyor. Dizinin 9 Eylül pazartesi akşamı yayına girmesi muhtemel. Çukur sevenlere müjdemiz olsun, Deha dizisi de aynı Çukur dizisi tadında olacak. Dizinin güçlü oyuncu kadrosuna yeni oyuncular da katılmaya devam ediyor. Güncel bilgiler için takipte kalın.